Hocam sahte diplomayla girilen işten kazanılan maaş helal midir? Burada bir aldatma var. Bir defa bu adamın kazancının helal olma ya da olmama gibi bir kaygısı olduğunu düşünmüyorum ben. Sahte diplomayla iş edinen insanın zihinsel anlamda helal haram kavramlarıyla ilgili bir sorunu yoktur. Kim bundan rahatsız oluyor? Bu tür eylemlerin yapılması sonucunda haksızlığa uğranıldığı kanaatine sahip olan insanlar bunu sorgulama gereği duyuyorlar. Onlar zaten bu anlamda haram helal duygusuna sahip olsalardı sahte diplomayla böyle bir şey yapmazlardı. Diyelim ki ya yaşadığın sistemin ilkelerine inanmıyorsun. Ama yani buranın da kendine göre bir takım kuralları var. Hayatın içerisinde bu kuralların kendine göre bir işleyişi var. Sahte diploma sahibi olduğun zaman gerçek diploma sahibi olanların haklarını gasp etmiş oluyorsun. Yani temel ilke itibariyle bizi aldatan bizden değildir. Sahte diploma almak suretiyle iş güç edinme anlayışına sahip olanlar toplumu aldatanlardır. Yalancının en büyüğüdür. Onların haram helal anlayışı yoktur. Olsa zaten bu işi yapmazlar. Çünkü bu en temelden bir haksızlıktır.